Mükerreme'ye girmiş bulunuyoruz. Ve karşımızda biliyorsunuz Zemzem, Beytullah'ın dibinde hemen Zemzem Oteli var. Oradan Beytullah'a yaklaştığını daha iyi herkes anlıyor. Burada tabii kısaca ihram yasakları var biliyorsunuz. Şimdi ihramlıyken Cebrail Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'la beraber öncelikle şunu anlatalım. Allah-u Teala önce Hacer Validemiz İsmail Aleyhisselam buraya geldi. Uzun hadise. İnşallah sohbetlerde onları anlatacağız. Tabi sonra İbrahim Aleyhisselam bir daha geldiğinde ve İdiyarful İbrahim'in kavaide buyuruyor ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. İbrahim Aleyhisselam Beytullah'ın Adem Aleyhisselam zamanında yapılmış Kabe-i Muazzama. Sonra yıkılmış, çöl tozları, kumları kapatmış. Sonra İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam oranın temellerini çıkartıp Beytullah'ı tekrar inşa etti. Ve Allah-u Teala buyurdu ki ya İbrahim çık Ebu Kubeys Dağı'nın tepesine. Şimdiki Beytullah'ın hemen karşısında, kraliyetin hemen yanında. Kraliyet orayı bina yapmak için çoğunu bitirmiş, eritmiş. Bir parçası duruyor herhalde. Temsili az bir parça duruyor. Orada Ebu Kubeys Dağı'na çık, kullarımı Beytullah'a tavafa çağır buyurdu. Ya Rabbi dağın tepesine çıkayım, ben dağın dibine sesim gitmez. Dediğinde İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hak buyurdu ki ya İbrahim sen çık Ebu Kubeys Dağı'na, ben sesini dünyaya duyuracağım kıyamete kadar. Şimdi biz o sese gidiyoruz arkadaşlar. İbrahim Aleyhisselam davetine gidiyoruz. <clears throat> Beytullah'a tavafa gidiyoruz. Allah'ım kabul eylesin. Yalnız aman dikkat edelim. Bu mübarek topraklarda arkadaşlar Cebrail Aleyhisselam'la beraber İbrahim Aleyhisselam Beytullah'ın etrafında geniş bir alanda harem dairesi. Böyle ağaçlar çakıldı. Orada harem dairesi oldu biliyorsunuz. O harem dairesi oraya şimdi daha girmedik değil mi harem dairesine?
Yok, daha girmedik.
İşte şu anda harem dairesine daha girmiş bulunmuyoruz. Mekke-i Mükerreme içindeyiz ama harem dairesi daha ileride. Oraya girdikten sonra arkadaşlar günahlar, sevaplar yüz binlerle kayıtlanıyor. Namazlar bir vakit namaz 100.000 vakit namaz oluyor. Zikrullah bir la ilahe illallah 100.000 la ilahe illallah oluyor. Bir estağfurullah gönülden ihlas ile 100.000 defa estağfurullah oluyor. Onun için aman dikkat edelim. Yalnız burada haram yasakları biliyorsunuz, ihram yasakları var. Haram dairesinde. İhramla niyet ettikten sonra zaten yasaklar başlamış oldu. İhram namazını havalimanında kılmıştık. İhramları orada giydik. Ama mikat mahalline kadar serbestti. Orada ihrama niyet ettik. Umreye niyet etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar işte kıl koparmak, ondan sonra vücudundaki herhangi bir yarayı kabartmak, Sabunlu, kokulu sabun kullanmak, deterjan veya herhangi bir şey kullanmak ve koku kullanmak, bunlar caiz değil arkadaşlar. Ve la rafese ve la cidale. Rafes işte yanında ailesi olanlar hanımını eline tutmak, işte ben seni çok seviyorum, sen beni, işte beni seviyorum falan gibi veyahut da evde rahat kullandığı kelimeleri ailesine, hanımına burada söylememesi gerekir. Zaten biliyorsun yani yaklaşmak yok. O zaten ihramı bozar, büyük ceza gerektirir. Ondan sonra dikişli elbise erkeklerde giymek yok. Ondan sonra içinde elbisesi unutmak veyahut da eğer böyle bir şey unutulduysa sadakayla onlar telafi edilir. Onların cezai müeyyideleri var ama sadakalarla halledilir. Bazı cezalar var. Onlar sadece <laughs> kurbanla ancak affolunur. Bunlara inşallah dikkat edeceğiz. <clears throat> Elimizden geldiği ihramlı olduğumuzu unutmayalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada önce otele yerleştirecek. Herkes valizlerini, eşyaları zaten Beytullah'ın dibinde. O Zemzem denen otelde kalınacak. Onun için önce arkadaşlar otellere geçirip orada yemek saatine inşallah saat 10'da, saat kaç şimdi?
Evet.
Saat 10'a kadar yemek var. Yemekler yenildikten sonra herkes kahvesini, çayını içsin. Otelinde, odasında abdestlerini alsınlar. Sonra Beytullah'a yatsı namazını arkadaşlar geçeceğiz. Ondan sonra yatsı namazları cemaatle inşallah kılınacak. Hanımlar hanımlar tarafında, erkekler bizlerle. Sonra bir araya gelinip ondan sonra inşallah umre tavaf yapacağız hep beraber. Tabi erkekler aşağıda, kadınlar zaten rahat aşağı girebiliyorlar. Biz de ancak ihramla girebiliyoruz. Ancak şunu her defasında umreye niyet etmeden ihramlı bir şekilde aşağı inmek, aşağıda tavaf edebilmek için bu işin bir meselesini sormak lazım. Yani umreye niyet etmediği halde ihramlı bir şekilde gitmek çok uygun kabul edilmiyor aslında ama yani millet de öyle yapıyor şimdi. Oradan rahat tavaf yapabileyim diye. Ona gene bir hocalara, alimlere, ulemaya sormak lazım. Ama dikkat edelim. Allah'ın muhafaza eylesin. Ondan sonra Safa Merve'de arkadaşlar sayımız yapacağız. Hep beraber sayılar yapılacak. Sonra güzel bir Safa Merve'den sonra Merve'de tepesinde orada güzel bir dua yapılacak. Çünkü Umre'de yapılan dua reddolmaz. Herkes geçmişlerine niyet etsin. Gelemeyen kardeşlerimize niyet etsin. Efendi Hazretlerimize ahirete irtihal buyurdular. O ihvan-ı kiramdan olanlar Efendi Hazretlerimize niyet etsinler. Ondan sonra herkes sevdiklerine Allah için niyet etsinler. Onlar gelemeyenler için. Onlar için hep beraber dua edeceğiz. Fırsat buldukça hanımlar için tavaf daha kolay olduğu için onlar arkadaşlar çok tavaf etsinler. Ellerine geldiği kadar. Erkekler normal ihramdan çıktıktan sonra sarığıyla, sakalı, cübbesi neyse onlar ikinci kattan tavaf 1 saat 25 dakika falan sürüyor. Biraz uzun sürüyor ama mükafatını Mevla ona göre ihsan eder. Şu anda Karşımızda Zemzem Oteli. Hemen Beytullah dibinde. Biraz sonra Beytullah'ın minarelerini görmeye başlayacaksınız. Allah'ım şimdiden kabul eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Kusurlarımızı affeylesin. Bize çok dualar, emanetler var. Kardeşlerimizden, sevdiklerimizden. Allah'ım onlara da en karib bir zamanda hep beraber ziyaretler nasip eylesin. Rabbim rızayı şerifini almadan bizi buradan çıkarmasın. Allah-u Teala Habibi sallallahu aleyhi ve sellem yanında şefaati şerifesine nail olmadan Allah'ım bizi buradan ayırmasın bu topraklardan. Rabbim evlere, ailelere, çoluk çocuğuna herkes salimen, tertemiz amelle, ihlasla kavuşmayı nasip eylesin diyelim. Hep beraber telbiye getireceğiz. Şimdi bu otellerin arkasında Beytullah'ı göreceksiniz inşallah. Buyurun. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Evet, Beytullah minaresi karşıda gözükmeye başladı arkadaşlar. Allah'ım kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi bu topraklardan ayırma ya Rabbi. Bu topraklara layık, razı olduğun şekilde güzel ameller nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi buralarda gaflet etmekten, yanlış işlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Elhamdülillah geldik arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin. Allah'ım herkese nasip eylesin.
Amin.
Şimdi otel hemen karşımızdaki otel. Rabbim güzel ameli salihler ihsan eylesin. Geçmişten ruhu şeriflerine Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli.
Amin.